Bir asır önce bugün bir millet bağımsızlık için büyük bir mücadeleye başladı. Aynı gurur ve aynı inançla yüzüncü yılımızı kutluyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı Gazi Mustafa Kemal'in ülkemizin ve tüm dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Güzel ülkemin canım çocukları ve dünya üzerindeki tüm çocuklara güzel bir gelecek, sağlıklı bir ömür diliyorum. yüzüncü yılımız kutlu olsun. Yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan.
Yüzüncü yılına kavuştuğumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dünya çocuklarına armağan ettiği, dünyada var olan tek çocuk bayramımızı kutlamamıza hiçbir şey mani olmadı. Yüreklerimiz bir oldu ve bir kez daha gördük ki imkansızlıklar bize güç katar. Sevgili çocuklar, bugün sizin bayramınız ve yarınlar da sizin var edebileceğiniz bizim geleceğimiz. Yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan.
Merhaba sevgili çocuklar. Bu yıl yüzüncü yılını kutladığımız yirmi üç Nisan her zamankinden daha özel ve gerçekten daha anlamlı. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılını kutluyoruz aynı zamanda. Çocuklara armağan edilen tek bayram özelliği taşıyan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Yüzyıllarca iş yirmi üç Nisan.
Küçük hanımlar, küçük beyler, dünyanın en güzel varlıklarına en özel günden merhabalar. Bir arada olamasak da sevginin, kardeşliğin, barışın olduğu bir dünyada el ele büyümeniz dileğiyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınızın yüzüncü yılını kutluyorum. Yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan.
Çocuklarımız geleceğe gönderdiğimiz ve asla göremeyeceğimiz mesajlardır. yirmi üç Nisan'ı şen, şakrak, cıvıl cıvıl, rengarenk bir ortamda kutlamaları dileğiyle. Bütün çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüzüncü yılını kutluyorum. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, şehit ve gazilerimizi minnetle anıyorum. Yarının teminatı olan çocuklarımıza yarının gözüyle bakalım ki yarınlarımız aydınlık olsun. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı olan Gazi Mustafa Kemal'i, bize bu vatanı armağan eden tüm şehit ve gazilerimizi bir kez daha anıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüzüncü yılını, tüm çocuklarımızın, tüm dünya çocuklarının bayramını kutluyorum. Aydınlık yarınlarınız olsun. Yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan.
Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan sevgiye, barışa, dostluğa ve mutlu bir geleceğe açılan kapıdır. Bu bayram Gazi Mustafa Kemal'in çocuklarımıza olan sevgi ve güvenini temsil etmektedir. Şimdiki büyükleriniz olan bizler de sizleri çok seviyor ve güveniyoruz. Evet çocuklar, Yüce Meclisimizin yüzüncü yılına girdiğimiz bugün de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyor ve bu bayramın yüzyıllar daha yaşamasını temenni ediyorum. Sizleri çok özledik. Bir an önce kavuşmak ümidiyle hepiniz sağlıcakla kalın.